Merhaba, ben Ayşegül Rüzgar. yirmi altı yaşındayım. dört buçuk yıllık evliyim. üç yaşında bir kızım var.
E, merhaba, ben Figen. E, Muş Bulanıklıyım. Dört oğlum, bir kızım var. Beş tane torunum var.
Eşim annesinin yemeklerini.
Aa, benim yemeklerim, tabii ki de benim yemeğimi sevecek. Annesiyim çünkü.
Yani.
El lezzetine çok güveniyorum. Çünkü e, hani e, yemekler tattığımı biliyorum. Güzel yapıyor, şeyli. Yani hamaratta çok şükür.
Ben kendime güveniyorum. Eşim zaten benim yemeklerime güvendiği için başvurmamı istedi.
Evet.
Kayınvalidem dobra bir insandır. Yani her şeyi söyler, saklamaz.
Damarıma bastıkları zaman çok sinirliyim. Damarıma basılmasın. Basıldığı zaman o tutan olmaz beni.
Ya beğendikleri halde beğenmedim derlerse
Evet. Yani emeğe haksızlık yaparlarsa o zaman masada görüşürüz onlarla. Yani sakatatları sevmem. Yani acı benim olmazsa olmazım. İsteyeceğim tabii. Olmasa biber isteyeceğim. Gerekirse şey yeşil biber, gerekirse pul biber. Yeter ki acı olsun benim için.
on beş bin e, ufak tefek ihtiyaçlarımız var, onları karşılayacağız.
Kendini biraz şey yapar yani toparlar. İnşallah. Hak eden kazansın diyorum. Ne diyeyim?
İddialıyım, alacağım tabii ki de. Almaya geldim. on beş bin bizim.
on beş bin bizim, biz alacağız.
Efendim herkese merhabalar. Yeni haftanın ilk konuklarıyla salonumuzdayız. Hoş geldin Ayşegül ve Figen Hanım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, iyiyim siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ayşegül.
Ben de iyiyim sanırım. Siz nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Daha da nasılsınız? Havalar da pek güzel.
Vallahi daha da çok iyi. Havalar da güzel.
İnşallah her şey de daha güzel olsun.
İnşallah.
Bundan sonraki günler sağlık getirsin, mutluluk, huzur getirsin
Amin. İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
inşallah. Nerelisiniz öncelikle sorayım.
Ben Muş Bulanıklıyım.
Muşlusunuz.
Evet.
Muş'a selamlar, sevgiler.
Evet, buradan Muş'a.
Ben Sinopluyum.
Sen Sinoplusun.
Evet.
Sinop'a da sevgiler, selamlar. Karadenizli gelini nerede buldunuz? Kim aldı? Nasıl beğendi? Nasıl evlendi oğlunuzla?
Vallahi Karadenizli gelini oğlum buldu.
Nereden buldu?
Yani çalıştığı yerde, iş yerinde.
Nereden buldu? İş yeri arkadaşı mısınız?
Evet.
Anlatsana birazcık hikayenizi.
Beraber çalışıyorduk aynı iş yerinde.
Yan yana sürekli.
Evet, sürekli.
Ne kadardır beraber çalışıyordunuz?
Ee, birkaç ay oldu, öyle fazla değil.
Ha.
Sonra e, bana birinden hoşlandığını söyledi. Ama ben benden hoşlandığını biliyordum tabii ki de.
Oğlumun kalbini çalmış.
Eşin, yani şimdiki eşin o zaman yan yana çalışırken aranızda bir şey yokken sana bir kızdan hoşlandığını mı söyledi?
Evet.
Aa!
Ama çok iyi arkadaşlık, hani kanka gibi.
Aa kanki.
Ama meğerse buymuş ama.
Evet.
Öyle miymiş?
Tabii.
Ha senin haberin yok bundan. Ne dedi sana?
Yok, benim haberim var.
Nasıl var?
Ya ben biliyorum benden hoşlandığını, hareketlerinden, tavırlarından.
Bu da fena, belli ettirmiyormuş.
Ha çaktırmıyorsunuz birbirinize.
Evet.
Ay ilk flört dönemlerinde olur ya.
Evet.
Birinden hoşlanıyorum ben ya. Evet ben de.
<laughs> Çok yakınımda bir yerlerde hissediyorum.
Ama ben bunlardan çok çektim biliyor musun Zuhal Hanım?
Niye çektiniz? Ne yaptılar?
Nasıl çektirdiler? Oğlum askerde. Aradı beni, anne ben izine geliyorum nişanlanacağım. Oğlum ne nişan? Ben şok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum nasıl nişanlanacağım? İstediğim kız var.
Aa.
Zaten ben çocuklarım karışmıyorum. Kendileri sevdi, kendileri alsın.
Evet.
Oğlum yapma etme, sen askersin ne olur.
Kendileri seni kenara alsın, ne yaparlarsa yapsınlar.
Aynen. Sonra sonra kaynanalık şeyine girerim. De, kötü kaynana.
Ha, trip yaptırmayın bana deseydin. <laughs> Ha, kaç oğlum var?
Yani benim dört oğlum bir kızım var.
Hı!
Ya aman sakin.
Ey maşallah. Dört oğlan bir kız.
Evet, evet.
Allah bağışlasın.
Ee, işte askerden aradı. Oğlum yapma etme bak askerliktir. Kendisi de zaten doğuda yaptı. Çok zor bir süreçte bir askerlik yaptı.
Hmm.
Hani ne olur ne olmaz elin kızının günahına girme dedim.
Hmm.
Ee, yani el kızı diyorum ama o zaman el kızı dedim ama şimdi tabii ki el kızı demiyorum.
Doğru.
Yok geleceğim yok. Sonra büyük oğluma, büyük oğlum bunlara tabii baba gibi babalık da yapıyor, abilik de yapıyor.
Hmm. Abilik. Evet.
Oğluma söyledim. Oğlum dedi anne yapacak bir şey yok dedi.
Aşık oldu.
Gelsin dedi. Gittik.
İstediniz.
İstedik.
Verdiler.
Verdiler sözlüğü taktık.
İyi. İlk seferde de verdi annen baban bari Allah'tan.
Evet.
Babam sizlere ömür.
Babası yok.
Aa, Allah rahmet eylesin. Ee, nasıl evlenme teklifi aldın peki eşinden? Askerdeymiş, gelmiş böyle. Ha?
Eşim işte o akşam sözlenecektik. Sonra gel seni bir yere götüreceğim dedi.
E.
Aldı götürdü bir tane kafeye. Orada evlenme teklif etti.
Ha, sözleneceğiniz gün evlenme teklif etti kafede.
Evet. Evet.
Eşinin adı ne?
Ferhat.
Ferhat'a mı? Aa, Ferhat. Sen de şirin misin?
Ferhat. <laughs> Evet, bu da şirin.
<laughs> Aa, söz yapacağınız gün evlenme teklif
Bu da şirin.
Evet.
etti. Süreç bayağı hızlı ilerlemiş.
Evet çok hızlı. Çünkü askerden izine gelmişti.
E doğru, iki ara bir de. E, bekleyemedim askerlik bitsin de ondan sonra.
O yüzden bekleyememiş.
Allah nasıl bir aşksa.
Sen onun sonrasına bakacaksın.
Sonrasına bakıyoruz. Evet, geliyoruz sonrasına.
Evet.
Evet.
Sonrası ne oldu?
Sonrası ne oldu?
Sonrası ne oldu biliyor musun?
No, bilmiyorum tabii ki.
Bunlar as- benim de haberim yok. Ben de bilmiyordum.
Ben de bilmiyorum.
Askerdeyken sözlüklerini atmışlar bunlar.
Aa!
Sonradan ben duydum.
Ayrıldınız.
Yani anlaşamadık biraz
İyi
Anlaşamamışlar, ayrılmışlar.
daha sonra.
Bak şimdi.
hayda. Şimdi senin iki ayağını bir pabuca sokup izinde bir anda sözler, nişanlar, sonra ayrılıyorlar.
Sokan evet. Sonra ayrılık. As
Oysa ki sen demiştin. Hemen başına dönelim.
Aynen.
Ne demiştiniz? Elin kızın günahına girme.
Heh, girme. E bunlar bak bunlar sö- sözü attıktan sonra benim haberim yok.
Bakın doğru demiş.
Sonradan duydum.
Aa.
Hiç karışmadım.
E ne yapalım? Zaten baştan da karışmamıştın.
Hiç karışma. Baştan da karışmadım. Aslına bakarsan hiç karışmadım.
Ne yaptınız? Barıştınız mı?
Oğlum bak sözlüklerini aldı getirdi.
Sonra askerden sonra barıştık.
Ne kadar sonra barıştınız?
Hemen askerden geldi, görüşelim dedi o akşam. Görüştük.
Tekrardan gittik istedik Zuhal Hanım olmayacak bir tekrar istemeye gittik.
Ay!
Bu sefer yüzükleri de bak.
Ben de tekrar gittim arkaya, bayıldım.
Bak şimdi yüzüklerini oğlum sattı.
Bakıyorum.
Tek taşı.
Evet.
Tek taşı satamadı. Anne al bunu dedi sen ne yaparsan yap. İyi tamam dedim. Satılmaz tek taş nasıl satacaksın? Ben de büyüttüm kendime yaptım.
Aa. <laughs>
Şu an halen bende. Bak halen daha takmadım bugün.
Evet. Nerede? Keşke taksi.
Takmadım unuttum.
Aa, yarın takın.
Sonra tekrardan bunu istemeye gittik. Yüzük yok ortada. Bak yüzük yok.
Aa, ay olaylara bak.
Sonra e, kız kardeşimin eşi, kız kardeşimin eşinin yüzüğünü taktık bunlara.
Aa.
Gittik de acele acele çok şey yaptılar.
Ama her şey... De...
Aynen.
Sonra yenisini aldık ama.
Sonra tekrardan istedik.
İyi, sen ne oluyor bu hikayede bir tane yüzüğün olmuş oldu.
Ee, hiç tek taşım
Bir
Güle güle koy. Hiç
olmamıştı zaten,
tane tek taş.
tek taşın olmamış mıydı?
evet.
Aa, kıyamam.
Hayır.
İyi bak, kısmet senin kısmetinmiş.
Aynen. Kısmet benimmiş.
Maşuk kısmet mi dedin? Maşuk ne haber? Ay vallahi çok enteresan hikaye.
Gelelim çocuk davasına.
O da mı bir dava? O da mı bir şey?
O da dava. Ben isim...
Ay hiçbir şeyiniz normal seyrinde gitmiyor.
Hayır. Bak şimdi ben isim...
Her şey olaylı.
İsim konusunda.
Ben isim konusunda.
Ha toruna isim.
Toruna isim konusunda.
Ne kadarlık e, çocuğun?
Çocuğum şimdi üç yaşında.
Şu an, şu an üç yaşında.
Kızım.
Üç yaşında maşallah, güle güle büyütün.
Erkektir, kızdır, erkektir, kız derken ben dedim ki erkek olursa ha.
Hiziri diyonisi hiziri diyonisi hiziri diyonisi de. He.
Ben dedim erkek olursa dedim Hamza ve hatta dedim e, Ömer Asaf bırakacağım.
Tamam.
Bunlar yok dedi.
Yok dedi.
Oğlum yok toprak koyacağım, yok bilmem ne yapacağım. Böyle şeyden gidiyor. <laughs> Soy isim Rüzgar ya, doğudan gidiyor.
Ha rüzgar.
Şimdiki de Yağmur.
Oo, toprak, rüzgar, hava, su.
He.
Ee?
Ondan sonra yok kabul etmediler. Ben dedim ben de Allah'a yalvardım. Allah'ım sen bana dedim bir kız torunu ver. Bunların lafı da yere düşsün.
Aa, oldu mu kız sana?
Ve Allah'ım oldum. Verdi mi bir kız torunu bana?
Aa, temiz kalpliymişsin. Allah gönlüne göre verdi.
Evet. Aynen.
Ne koydular?
Şimdi
Evet.
Yağmur.
şimdi de ismi Yağmur. Rüzgar.
Fırtına da sonraki çocuğun ismi Şimşek
Fırtına aynen öyle.
Su falan.
falan, su. Ondan sonra öyle gider. Bulut mulut.
Şimdi öyle aynen aynen doğadan gidiyor oğlum.
Yağmur'u sen istemiş miydin?
Allah Allah'a yalvardım. Kız, kız çocuklarını çok seviyorum. Ben bir kızım var.
Ha yani olsun, ben erkek ismini onu kabul ettiremedim.
Erkek olursa bunu koyacağım. Kabul etmeyince ben dedim Allah'ım sen bana bir kız ver.
Kız olursa bir isteğin var mıydı?
Yok. Kızı bunlara bıraktım.
Ha, anladım.
Babası da Yağmur bıraktı.
Aa, peki ismiyle yaşasın inşallah.
İnşallah.